Zeytinlerimizi vermeyeceğiz.
Emekliliğimizde köyümüze geldik. Ama köyümüze iki tane santral kuruldu. Üçüncü santralı istemiyoruz. Zeytinliklerimiz gidiyor. Bağ bahçe bir şey ekip dökemiyoruz.
E, zeytinliklerimiz elimizden alınıyor.
Madencilerimiz, şehitlerimizin acısını unutmadan.
İki tane santral var, bir daha santral istemiyoruz.
Daha sonumuz ne olacak kim bilir? O da kuruldu ne?
İki tane var, üçüncüsünü yapmak istiyorlar. Hiç ovamız kalmadı.
He, hepimiz hastayız zaten. Çocuklar hasta, kendimiz hastayız.
Hep akciğer kanserinden ölüyor millet. Hem ayıptır hem günahtır.
Zaten kanserden öldü babalarımız. Hepimiz kanserden ölüyoruz.
Her gün zeytin nöbeti bekliyoruz.
E, çoluğumuza, çocuğumuza, geride gelen neslimize biz bunlara bırakmak için çabaladık, yetiştirdik.
Peki çocuklarımız bari murat etsin.
Biz işte zeytinliklerimizin gitmesini istemiyoruz. Santralın olmasını da istemiyoruz.
Temiz hava istiyoruz biz.
Bu kül barajından astım bronşit oldum. Kaç yıldır tedavi görüyorum.
Yeşillik istiyoruz biz. Yalnız zeytinlerimizi almasınlar.
Bizi duyun sesimizi.
Facia olmadan tanınsın bizim köyümüz, önlemi alınsın. Facia olduktan sonra kıymeti yok. Bütün herkes sesimizi duysun.
Sağlıklı yaşam için termik santralına hayır.